Evet. Bugün Roblox'la ilgili bir konuş. Roblox neden açık değil? Ve çocuklar neden üzgün? Niye başkan kapattı? Hmm. Başkanın kapatma neden kapattı? Başkan çocukların iyiliğini isterken çocuklar daha da sinirli olmaya başladı. Roblox'a açılması için çok üzgünler, ağlıyorlar. Eğer bu o kapatan başkan görürse veya Mustafa Sarı görürse çok sevinirim. Çünkü V P N'e girmek yasak. Zaten giremiyorum da. Bence Roblox'u açın. Kötü oyunlar kaldırılmaz, kaldırılsın. Öyle. Ben size kaldırılacak kötü oyunları, yani korku oyunu, bıçaklı silahlı oyunlar falan. Ama Brookhaven bence kapatmayın. Veya kapatın. Hadi bay bay.